Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli dinleyenlerim, geçenki sohbetimizin birinde kısaca duadan da bahsetmiştik. Hatta bir dinleyenimiz bize dua kitabı tavsiye eder misin diye de bir soru sormuş. Tabii dua kitabı, çeşitli kitaplar var. Üzerinde çalışmak lazım. İmam-ı Nevevi'nin özel bir dua kitabı var veya buna benzer bazı sahih kaynaklara bağlı olarak yapılan dualar var. Diyanet İşleri Başkanlığı yayınlarında Kur'an'da ve sünnette dua örnekleri diye kitaplar var. Tabii özel kişilerin de duaları var. Ancak Kur'an ve sünnetteki duaların kapsayıcılığı ve güzelliği her şeyin fevkindedir. Şimdi dua öncelikle Allah'ı sena etmek, met etmek, övmek, tekbir ve tehlil ve yüceltme amacıyla yapılmalı. Onun için de tüm dualar hamd ile başlar ve salavat ile devam eder. İkinci olarak dua bir talep içinde yapılabilir. Dünyevi talepler ve uhrevi talepler içinde yapılabilir. Üçüncü olarak ise dua sığınmak içindir. Dünyevi şerlerden ve uhrevi azaptan da sığınmak için dua yapmış olabiliriz. Dersimiz duanın önemi veya dua değil. Eğer öyle olsa dua ile ilgili çok ayet ve hadis-i şerifleri beraberce hatırlayabiliriz. Ancak şunu söyleyelim. Ramazan ayı dendiğinde duanın önemi ne kadar büyük, bunu görmek için Bakara suresindeki ayetlere bakarsanız oruç ayetleri, birinci ayet oruçla ilgili oruç size yazıldı buyuruluyor. E, ikinci ayette günleri, üçüncüsünde ise efendim Ramazan'dan bahsediliyor. Tekrar oruç fıkhından. Onun akabinde işte duadan bahsediliyor. Ondan sonra tekrar oruç ayetinden, orucun hükümlerinden bahsediliyor. Arkasından da batıl olarak insanların birbirlerinin mallarını yiyip mahkemelere düşmemeleri gerektiği insanlara öğretilmektedir. Burada şu var: "Ve izâ se'eleke ibâdî annî fe innî garib." Cenab-ı Hak ayeti kerimede duanın önemini anlatmaktadır. Detaylarına girmek istemiyorum.
Vaktimiz sınırlı olduğu için. Şimdi üç tane dua, yani dualar birbirine tercih edilmez. Duanın zamanı vardır, mekanı vardır. Mesela örnek söyleyeyim araştırmak isteyenler için. Musa Aleyhisselam'ın hayatını okuyunuz. Okurken dua cümlelerini alt alta yazınız ve tekrar okuyunuz. Hem dua hem duanın sonuçları ve duanın bereketini görmüş olursunuz. Musa Aleyhisselam'ın yapmış olduğu dualar. Veya İbrahim Aleyhisselam'ın yapmış olduğu dualar var. Onların da hayatını okurken dualı bir hayatın nasıl olduğunu orada görmek mümkündür. Bir nebze Nuh Peygamber'in hayatının örnekliğinde de bunları görmek mümkündür ki Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin dualarından bahsedilmekte ve öğretilmektedir. Benim dikkatimi <clears throat> böyle okurken gerek Kur'an-ı Kerim gerek başka kitaplar, üç tane dua çok bana dikkat çekici, calip geldi. Yani hayran oldum. Diğerleri güzel ama bu üç dua bana farklı bir anlamı yükledi. Hangileri diyecek olursanız bunlardan birincisi Ali İmran suresindeki efendim sekizinci ayeti kerime. Zaten Bakara'nın son tarafında Amener Resulü'nün içinde dua var. Ondan sonra tekrar Ali İmran suresi başlıyor. Birinci sayfanın bitiminde son iki ayetten birinde Cenab-ı Hak Rasihun uleması, dinde derinleşmiş olan insanlar Allah'tan ne isterler? Yani büyük alimler, yüksek alimler, dereceli alimler, haşyet sahibi, takva sahibi, amel sahibi, cihat sahibi, talim ve terbiyeye önem veren bu alimler Allah'tan ne isterler? Böyle sorulsa Allah'tan ne istersiniz diye hemen antiparantez söyleyeyim. Hazreti Ömer bulunduğu yerde bir gün Allah'tan ne istersiniz diyor. İşte kimi altın olsa fakire dağıtsam, kimi şu olsa bunu dağıtsam, öyle söylüyorlar. Hazreti Ömer ise sahabenin mümtaz olan şahsiyetleri gibi şahsiyetler olsa da toplumun içine bu oda dolusu o kadar alim olsa onları dağıtsam da onlar toplumu böyle efendim islahına, örnekliğine medar olsalar diye orada Allah'tan dileği salih alimlerin olması ve onların da toplumun içinde olmasını ve toplumun da onlardan yararlanmasını isterim demesi çok manidardır. Şimdi bu ayet-i kerimede yani dinde ilim ilerledikçe ne istenir? Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab.
Rabbimiz, zaten Kur'an-ı Kerim'de hemen hemen tüm dualar Rabbena'dır. Bir yerde ve kulillahu Allahümme var. O da Ya Rab demektir. Ey Rabbimiz, la tuzi kulubena ba'de iz hedeytena, bize hidayet ettikten sonra kalplerimizi saptırma ya Rabbi. Burada saptırmak Allah'a efendim isnat ediliyor gözükse de aslında felemma zâhu ezâgallahu kulûbehum Saf suresinde onlar saptılar yoldan, Allah da onları saptırdı. Yani buradaki saptırma ve hidayetin yaratılma anlamı vardır. Bu şu demektir: kul sapmadıkça Allah onu saptırmaz. Kul bozulmadıkça Allah onu bozmaz. Kul bozulmak istiyor. Yani aslında Allah'ım bizim elimizden tut, bizi nefsimize bırakma, bizi muhafaza eyle, biz senin yolundan çıkarsak bizi kim kurtarabilir diye Allah'tan böyle sıkıntılı durumda bir yardım talep ediliyor. Diğeri ise ba'de hedeytena, hidayeti sen ettin diyor. Hidayet Allah'tandır, peygamberden bile değildir. Mecazi olarak peygamber ve alimlerden olur. Niye? İnneke la tehdi men ahbebte, sen sevdiğine hidayet edemezsin. Yani kalbine iman koyamazsın. Ancak <clears throat> letehdi ve inneke letehdi ila sıratı müstakim, dost doğru yolu gösterebilirsin hidayet olarak, o vardır. Ama hidayetin yaratılması, konulması bizatihi Rabbimizin bir lütfudur, kulun da bir talebidir. Öyleyse burada da en önemli şey hidayetten sapmaktır. Hidayet sebat anlamına gelir, iman anlamına gelir, ziyade anlamına gelir, İslam anlamına gelir. Kur'an-ı Kerim'de farklı şekillerde tefsir edilmiştir. Öyleyse şöyle söyleyelim, Müslim'in bir Türkçe şerhi var. Yüksek İslam Enstitüsü'nün eski e, müdürlerinden Allah rahmet eylesin Ahmet Davutoğlu, eski müdürlerden vefat eden, onun Müslim şerhinde diyor ki imanı muhafaza etmek iman etmekten daha zordur diyor. Yani burada imanın muhafazasıyla ilgili bir ayet-i kerime var. Bilhassa bu ayetin üstünde muhkem ve müteşabihat, Kur'an'ın anlayıp anlayamadığımız, zorlandığımız hükümler vardır. Onlarda kalp kayması daha çabuk olabilir. Bunun için Cenab-ı Hak buyuruyor ki ve heblena min ledünke rahme, tarafından bize rahmet hibe et ya Rabbi, ihsan eyle ya Rabbi. Rahmet demek ki Allah'ın rahmeti hidayette olmamıza bir vesile olacak. Allah'ın rahmeti hidayette kalmamızı sağlayacaktır. İnneke entel vehhab, muhakkak sen lütfu bol olan yalnız sensin ya Rabbi diye. Birincisi bu. Şimdi şöyle dakikaya bakayım, on dakika oldu.
Şunu söylemek istiyorum. Birinci dua daima imanda sebat ve imanı korumak ve imanda kalabilmenin şuurunu yenileyen, amelini yenileyen ve Allah'tan da talep ile ilk yapılması gereken işlerden. Yani bir kere buna sahip olduk mu artık bu bizim malımızdır gibi değil. Allah korusun ve yahsebune ennehum muhtedun. Onlar kendilerini hidayette zannederler ve mahum bi müminin, ama onlar iman etmemişlerdir gibi ayetlere baktığımız zaman imanın korunması en önemli husustur ki bugün bu biraz ciddiye pek alınmamaktadır. Bununla birlikte değerli dinleyenlerim, bir diğeri ise e, ikinci dua hangisi dikkatimi çekti? Bakara suresinde ve minhum men yekulu rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azabennar. Bu ayeti kerime ise Bakara suresinin iki yüz birinci ayetinde haccın anlatıldığı yerde, bunun üstünde de bir dua var da onda değil dersimiz şimdi. Ey Rabbimiz, bize dünyada iyilik ver ya Rabbi, ahirette de iyilik, güzellik ver ve bizi <clears throat> cehennem azabından koru buyurulmaktadır. <clears throat> Bu da dünyayı ihmal etmememiz gerektiğine işarettir. Dikkat ederseniz hasene kelimesi hem dünya için geçiyor hem ahiret için geçiyor. Bu çok önemli. Biz bunun üzerine pek durmuyoruz. Bundan evvelki kısımda Rabbena atina fid dünya ve ma lehu fil ahireti min halak. Ey Rabbimiz bize dünyada ver diyorlar ama ahirette nasipleri yok. Fakat dünyada ver, iyi, güzel öyle bir şey demiyorlar. Sade ver, ne bulursa topluyorlar. Mümin dünyada iyiye, hasene güzel demektir. Güzele talip olmaktır. Şimdi burada bakıldığında mesela Maturidi'nin tefsiri önümde açık. Diyor ki dünyanın güzelliği ilim ve ibadettir. Ahiretin güzelliği cennet ve mağfirettir. Yine dünyanın güzelliği zafer ve bol rızık, ahiretin güzelliği de rahmet ve Allah'ın rızasıdır. Hatta Peygamberimiz şöyle buyurmuş sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın öyle kulları vardır ki afiyet içinde yaşarlar, huzur içinde ölürler ve rahatlıkla cennete girerler. Bunun üzerine ya Resulallah bunu ne ile temin ediyorlar o kullar diye sordu sahabe. Efendimiz Rabbena atina bu duasını çok okumaları sebebiyle okumak, anlamak, yaşamak. Tabi burada dikkat ederseniz zafer de var. Yani müminlerin de bu son bir asırdır, daha evveli de var ama zafere çok ihtiyacımız vardır. Öyleyse Hasene kelimesi müminin taleplerini de gösterir. Yani ilimdir, rızıktır, güzel dosttur, eşidir, çocuklarıdır, çevresidir, evidir, hizmetidir, hayalleridir, niyetleridir. Yani bizim bütün arzularımız, bütün taleplerimizin güzel olması üzerinde bir düşünmeli. Ahirette ise güzellik, orada paha biçilmeyen güzellikler vardır. Konumuz bu olmadığı için aklıma gelenleri söyleyemiyorum. Ve kina azabennar, bizi cehennem azabından koru. Yani hem bir güzellik var orada, bir de korunma kısmı özellikle ne yapılmıştır? Beyan edilmiştir. Demek ki ikinci dua dünyevi sorumluluklarımızı, vazifelerimizi, tercihlerimizi, taleplerimizi, arzularımızı ve bununla beraber dünyada istemekle yetinmeyeceğiz. Ahirette de daha ziyadesiyle bunlara talepkar olacağımızın sorumluluğunu, şuurunu bize hatırlatıyor. Şimdi üçüncü dua dikkatimi çeken وَالَّذِينَ جَاءُوا مِنْ بَعْدِهِمْ يَقُولُونَ رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا وَلِإِخْوَانِنَا الَّذِينَ سَبَقُونَا بِالْإِيمَانِ وَلَا تَجْعَلْ فِي قُلُوبِنَا غِلًّا لِلَّذِينَ آمَنُوا رَبَّنَا إِنَّكَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. Haşr suresinin onuncu ayetinde, bundan önceki efendim ayeti kerimelerde şöyle baktığımızda muhacir ve ensarı anlatıyor. Yani ilk Müslümanlar, sonraki Müslümanlar anlatılıyor ve bunlardan sonra gelenler, yani muhacirlerden, ensardan sonra gelenler, kıyamete kadar gelenler şöyle dediler, yani şöyle derler demeleri gerekir. Yekulun diyorlar ki ey Rabbimiz bizi bağışla. Şimdi burada bir şey daha söyleyeyim. Birinci, ikinci ve bu son duamız üçüncü. Hepsinde bizi geçiyor. Yani cimri olmayacağız. Hani birisi demiş ki sahabeden, e, sahabeden ya Resulallah demiş, e, ey Allah'ım bana ve peygamberimize merhamet et diye bir dua yapmış. Efendimiz Allah'ın geniş olan merhametini neden daraltıyorsun demiş. Yani bize desene, sadece peygambere ve bana diyorsun. Onun için biz bize dediğimizde o bize olan insanlarla olan hukukumuz, sevgimiz, ilişkimiz, düşüncemiz, bağlılığımızı da düşünmeli ki ne abudu, iyyâke ne abudu, biz ibadet ederiz ancak. Ancak biz senden yardım isteriz derken ben denmiyorum. Namazı tek kılıyoruz, e abudu demiyorum. Ne abudu diyorum. Tek de kılsak biz olarak orada bir temsil, bir ümmet olarak durduğumuzu bilmeli. Ey Rabbimiz bizi bağışla. Yani beni bağışla ve diğer kardeşlerimi bağışla. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Selam bizim üzerimize ve salih kulların üzerine olsun.
Duası da bunu hatırlatıyor. Bir de ve li ihvanellezine sebekuna bil iman. Bizden önceki imanla etmiş, artık göç etmiş vesaire kardeşlerimizi de bağışla. Hani vesaireden kastım dünyada olanlar olur büyüklerimiz, ahirete göç etmiş olanlar olur ki burada biraz daha ahirete işaret var. Ey Rabbimiz bizden evvel iman edenleri de bağışla, inkar edenlere, kafirlere, yakın akrabaları da olsa e, istiğfar duasının yapılamayacağını zaten biliyoruz. Demek ki burada kendimize ve bizden önceki kardeşlere bir dua ediyoruz. Yani Rabbena ufirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekum hisab. Ey Rabbimiz beni ve anne babamı, bütün mümin erkek ve kadınları kıyamet gününde bağışla dendiği gibi veyahut da velimen dekale beytiye müminen vel müminat gibi Nuh peygamberin evime giren kadın ve erkek mümin ve mümineleri işte bağışla ya Rabbi gibi duası gibi burada şunu görüyoruz. Geçmişlerimizin dua hakları var bizden. Onları unutmamak gerekiyor. Peki devamında ne var? وَلَا تَجْعَلْ ف۪ي قُلُوبِنَا غِلًّا لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا رَبَّنَا اِنَّكَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. Burada ise kalplerimizde iman edenlere karşı kötü, kötü bir düşünce, kaygı, duygu, haset, gıllıgış, kın, kin bıraktırma. Onlara yer bırakma ya Rabbi. İman edenlere karşı kalbimizde kinin olmaması. Demek ki iman edenlerin kusurları olabilir, günahları olabilir, hataları olabilir ama iman onlarla olan kardeşliğimizi muhafaza ediyor. İnnemel müminune ihvetün. Müminler kardeşler ancak ayeti bunu söylüyor. Öyleyse şimdi mesela şöyle söyleyeyim, işte içtimai mezhepler var, siyasi mezhepler var, efendim akaid yönünden mezhepler var, fıkıh mezhepleri var, cemaat yapıları var, tarikat yapıları var, vakıflar var, işte soy bağıyla olan birliktelikler var, asabiyetler, bir sürü şey meslek gibi sayabiliriz. Tamam da burada şu var. Ben o cemaatle, o tarikattakiyle ondan kardeş miyim değil miyim? Buna bir karar verelim. Biz kardeşliği çok daralttık. Sadece bizim şeyhimize, bizim mezhebimize, bizim şehrimize, bizim ırkımıza ait olanları kardeş görüyoruz. Avrupa Birliği'ne ya da Amerika'ya olan aidiyetimizi ümmete olan aidiyetten üstün tutuyoruz. Onun da sebebi dünyevi başarılarının şu anda yüksek olmasından kaynaklanıyor.
Şimdi ölülere dua edince camide dikkatimi çekiyor. Herkes çok güzel amin diyor. Nasıl olsa bir sorumluluğu yok. Ama ayetin diriler kısmı iman edenlere karşı kalbimizde kin bırakma ya Rabbi. Söylenmez ama camide kayınpederiyle damat ikisi birbiriyle konuşmuyor. İkisi de vaaz dinlemeye geliyor. İki kardeş birbiriyle mahkemelik, ikisi de vaaz dinlemeye geliyor ve birbiriyle konuşmuyor. Vesaire örnekleri verebiliriz. O halde bu dua bize bir sorumluluk yüklemesi lazım. İman edenlere karşı birbirimizin karşısında kin bıraktıracak davranıştan kendimizi bir sakındıralım. Sonra o kini de yüklenip kıyamete kadar götürmeyelim. Hatta şöyle söyleyeyim, bir insan hanımından boşansa bile hanımı eğer Müslümansa onun din kardeşidir. Yani karı koca hukuku bitse bile din kardeşliği hukuku devam etmektedir. Diğerlerini de siz böyle kıyas ediniz. O halde ayetin sonunda ise Rabbena inneke raufur rahim. Ey Rabbimiz sen çok şefkatlisin, çok merhametlisin diye Allah'a böylece bir talepte bulunuyoruz. Sonuç değerli dinleyenlerim, demek ki bu üç duadan birincisi imanın muhafazası meselesini idrak etmek, dua etmek, ilimle, sohbetle, zikirle, bilgiyle iman derdimizin sorumluluğunu yüklenmek. İkincisi, öncelikle dünyamızın güzel olması, ahiretin güzelliğine ve cehennemden korunmaya ait olan sorumlulukların bize verilmiş olması. Üçüncüsü ise geçmişlerimize, kendimize, geçmişlerimize karşı ve yaşayan veya ölmüş olan iman edenlere karşı da kalplerimizde kin barındırmamalı. Yani sahabenin kendi aralarında problemleri var ama bir kindar olma edebiyatı ne yapmamalı? Yapmamalı. O halde bu üç şey bizi istikamete götürür. İman, dünyevi sorumluluk ve bağışlanmayı talep etmektir. E, bu duygularla Ramazanımız tekrar mübarek olsun. Rabbim sağlık, afiyet ihsan eylesin. E, gecemiz mübarek olsun diyelim.